Arkadaşlar tekrar merhaba. Size bu derste iki bin sekiz finansal krizini anlatacağım. Amerikan ekonomisi, Amerika Birleşik Devletleri'nin emlak e, piyasasında başlayıp küresel bir krize dönüşen krizi anlatacağım. E, iki bin sekiz ve iki bin on döneminde yaşanan bu krizin hem nedenlerini hem sonuçlarını açıklayacağız ve ardından da I S L M modeli üzerinden bu açıklamalara devam edeceğiz. Şimdi aslında bin dokuz yüz yirmi dokuzda, yani yirminci yüzyılın başlarında yaşanan krizle yirmi birinci yüzyılın başlarında iki bin sekizde yaşanan krizin ortak nedenleri var. Bu krizleri tetikleyen ortak unsurlar var. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranı nasıl başlamıştı? Yani New York borsasında alınıp satılan, işlem gören hisse senetlerinin fiyatlarının böyle sürdürülemez bir hızla artmasıyla başlamıştı. Şöyle hatırlatayım mı onu size? bin dokuz yüz yirmi yirmi dokuz döneminde, bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi dokuz döneminde bu New York borsasında işlem gören hisse senetlerinin çok hızlı artması ve bu fiyatların artacağına ilişkin fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyiş, fiyatları arttır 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 derken Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda balonun patlamasına neden oldu. Yine benzer şekilde bin dokuz yüz doksan altı iki bin altı, evet buradan almalıyız. bin dokuz yüz doksan altı iki bin altı döneminde bu defa e, A B D ekonomisinde emlak sektöründe emlak fiyatları, konut fiyatları sürdürülmesi mümkün olmayan bir hızla e, arttı. E, bu fiyatlardaki artış yılda ortalama yüzde onluk bir fiyat artışı var arkadaşlar. Konut fiyatlarındaki artış karar birimlerinin bu fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bir bekleyişe sahip olmalarına neden oluyor. E, konut talebi artınca nasıl olsa fiyatı artar diye konut talebi artınca e, konut fiyatları hakikaten de fiili olarak da artıyor. Şişe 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 balon pıt patlıyor bir yerde. E, Aralık iki bin yedi. Aralık iki bin yedide balon patladı. E, şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Hem bin dokuz yüz yirmi dokuz bunalımının hem iki bin sekiz finansal krizinin e, ortak nedenleri var. Yani şöyle, bu iki krizi tetikleyen ortak unsurlar var. Bunlardan birincisi nedir? Bakın bunlardan birincisi nedir? Ee, beraber yazalım arkadaşlar. Diyelim ki karar birimlerinin ya da karar birimlerini boş verin. Fiyatlardaki, fiyatlardaki artış trendinin, artış trendinin süreceğine yönelik, süreceğine yönelik bekleyiş. Süreceğine yönelik bekleyiş. Şimdi biz neleri maddeliyoruz? Biz şunu maddeliyoruz arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük bunalımıyla, büyük buhranla, büyük depresyonla ne derseniz deyin. iki bin sekiz finansal krizinin, krizlerinin diyorum, krizlerinin Ortak nedenleri. Ortak nedenleri, evet. Mesele bu. Şimdi fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyiş şu demek. Ee, gerek büyük buhranda hisse senetlerinin fiyatlarının artacağına yönelik bekleyiş, gerekse iki bin sekiz e, krizini doğuran e, hani konut fiyatının artacağı, bu fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyiş hakikaten de fiili olarak fiyatları arttırıyor, değil mi? Ucuza alıp pahalıya satmak gayesiyle e, bu yatırımın getirisinin pozitif ve yüksek e, bir kazanç sağlayacak şekilde olması beklentisiyle talep artıyor. Talepteki artış da fiilen fiyatları yükseltiyor. Fakat şöyle düşünün, mesela e, iki bin sekizde o konut balonunun, emlak balonunun e, patlamasını tetikleyen bir diğer unsur da şu olmalı. Madem ki fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyiş emlak talebini arttırıyor. Fakat bu emlak talebinin artmasını sağlayacak emlak sektöründe kredi imkanlarının da var olması gerekiyor, değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki emlak sektöründe, özellikle iki bin sekiz krizi için konuşuyorum şimdi. Emlak sektöründe kredi imkanlarının var olması. Kredi imkanlarının var olması. Evet. Şimdi kredi imkanlarının var olması derken neyi kastediyoruz aslında arkadaşlar? Şunu kastediyoruz. Yani bu bağlamda şey yapmışlar. E, bankalar e, ya da işte diğer finansal kuruluşlar e, böyle çok düşük peşinatlarla ya da peşinatsız hatta e, peşinatsız krediler vererek insanların konut sahibi olmasını sağlamışlar. Ne demek istiyoruz düşük peşinatlı ya da peşinatsız derken? Şunu demek istiyoruz: yüksek kaldıraç oranıyla. Sakin olun, güzel güzel geliyoruz sırayla. Yüksek kaldıraç oranıyla verilen krediler, yani aslında e, yani hani kredi, ne o kredilenebilir olmayan insanlara verilen krediler, kredibilitesi düşük olan insanlara verilen krediler e, bir zaman sonra bir risk doğuruyor tabii ki. İşte buna yüksek borçla verilen, e, yapılan satın almalara, yüksek borçlanmayla gerçekleştirilen harcamalara, yüksek kaldıraç oranıyla yapılan harcamalar diyoruz. Sırasıyla şöyle gidelim arkadaşlar. Mesela düşünün ki, düşünün ki e, örnek veriyorum, örnek veriyorum fiyatı, fiyatı yüz bin dolar olan, fiyatı yüz bin dolar olan bir konutun E, emlak sektöründe işlerin iyi gittiği durumda, emlak sektöründe işlerin iyi gittiği varsayımıyla fiyatı yüz on bin dolara çıkarsa, fiyatı yüz on bin dolara çıkarsa, e, bu durumda ne olacaktır? Bu durumda hakikaten on bin dolarlık bir e, getiri sağlayacaksınız. Peki şuna ne dersiniz arkadaşlar? Siz bu e, konutu satın alan olarak yüz bin dolarlık konutu e, on bin dolar peşinat, on bin dolar peşinat ve yüzde on krediyle aldıysanız, yüzde on krediyle aldıysanız, yüzde on kredi demek ne demektir? doksan bin dolar demektir, değil mi? Evet. Yani on bin dolarını peşin verdiniz, düşük peşinat bu demek işte. Bakın nasıl yüksek kaldıraçı doğuracak şimdi. doksan binde borçlanarak aldınız. Kaldıraç oranını şöyle hesaplıyoruz biz basitçe.
Kaldıraç oranını şöyle hesaplıyoruz. Borçlar bölü varlıklar diye. Evet. Şöyle düşünsenize. Sizin borcunuz an itibariyle nedir? doksan bin dolardır değil mi? Evet. Kaç lira peşinat verdiniz? on bin dolarlık peşinat verdiniz. Kaldıraç oranı nedir? dokuzdur. Şimdi bir duralım. Şimdi bu konut fiyatı yüz on bin dolara çıktığında, konut fiyatı yüz on bin dolara çıktığında sizin borcunuz hala doksan bin, hala doksan bin. E bu e, konut sahibinin bu ev yatırımından elde ettiği getiri nedir? Şöyle yazalım mı onu? Ev yatırımından, ev yatırımından elde edilen getiri. Ev yatırımının getirisi. Bakın onu nasıl hesaplayacağız? Basitçe şöyle hesaplayacağız. Yani yüz on bin dolar mı oldu artık bu konutun fiyatı? Evet. Siz kaç aldınız? yüz bin dolara aldınız. Evet. Yani kaç lira kazanmış oldunuz? on bin dolar kazanmış oldunuz. Güzel. Yani peşinatı çıkardınız mı? Evet arkadaşlar. İşte bu getirinizle, bu getirinizle e, yani ödediğiniz peşinatı oranladığınızda neyi bulacaksınız? Buradan yüzde yüzü yani bir bulacaksınız. Yani yüzde yüz kazanç sağladınız. Doğru mudur arkadaşlar? Evet. Meselemiz bu kadar basittir. Eğer, eğer e, konut fiyatları düşmeye başlarsa, konut fiyatları düşmeye başlarsa diyoruz ki, diyelim ki, diyelim ki konut fiyatı, sizin satın aldığınız konutun fiyatı yüz binden doksan bin dolara düşerse, doksan bin dolar olursa, sizin borcunuz hala doksan bin dolar, doğru mu? Hala doksan bin dolar. Şimdi bu durumda e, sizin yaptığınız yatırımın getirisi, ev yatırımının getirisi ne olacaktır arkadaşlar? İyi bakın, e, mevcut durumdaki konutun fiyatı doksan bin dolar. E, siz kaç liraya aldınız? yüz bin dolar aldınız. Yani ne kadar zarardasınız? on bin dolar eksi on bin dolar zarardasınız. Güzel. Şimdi bu durumda yaptığınız ev yatırımının getirisi ne olacaktır? Eksi on bin dolar bölü on bin dolar. Yani eksi bir, eksi yüzde yüz zarardasınız. Oysa ki ilk durumda konut fiyatı yüz on bin dolara çıktığında siz peşinatı çıkarmıştınız. Yüzde yüz kazançlı bir ev yatırımıydı söz konusu olan. Şeyin farkında mısınız arkadaşlar? Ee, hani o yıllarda e, bu özellikle doksan altı iki bin altı, hele hele de iki bin dört sonrası. iki bin dört sonrası böyle yüksek kaldıraç oranıyla e, peşinatsız ya da düşük peşinatla sağlanan krediler, evsizlere dahi, hani böyle homeless diyorlar ya onlar, öğrenciye, evsize dahi e, verilen çok uygun koşullarla geri ödenecek olan kredilerle satılan evler hakikaten insanları ev sahibi yapmıştır, konut sahibi yapmıştır. Bu o yıllarda sosyal olarak çok olumlu bir uygulama olarak değerlendirilmiş ama emlak sektöründe konut fiyatlarının düşmesiyle birlikte e, bu konut sahiplerine çok ciddi bir risk de oluşturmuş arkadaşlar. Bakınız neler olacak şimdi. Diyelim ki bu doksan bin dolarlık olan fiyat şimdi seksen bin dolara düşerse, seksen bin dolara düşerse bu nasıl olacaktır? Ee, şöyle olacak. Şimdi dikkat kesilin. Özellikle iki bin dört Mayıs'ta, dikkat, iki bin dört Mayıs'ta Fed ne yapacak biliyor musunuz? Bu emlak balonunun e, patlamasını tetikleyen en önemli unsur bu Fed.
Amerikan Merkez Bankası e, faiz düşürecek arkadaşlar. F E D faiz düşürmüştür. E, bu bankalar arası gecelik borçlanma faizlerini kastediyorum. O sıralarda böyle yüzde altıya yakın olan faiz haddi, yüzde altıya yakın olan faiz haddi yüzde bire, yaklaşık yüzde bire, hatta çok iyi hatırlıyorum yüzde yirmi beşe düşürülmüştür. Güzel. Yüzde bir nokta yirmi beşe düşürülmüştür. E şimdi bu düşük faiz politikası pek tabii de bankalar arası gecelik piyasada düşük faize krediye ulaşma imkanı bankaların e, sana, bana, yoksula, zengine, varsıla herkese düşük faize kredi sağlamasına e, ya da düşük peşinatla, peşinatsız konut sahibi e, yapmaya yaramıştır. E, fakat sonra ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Özellikle bu iki bin bir on bir Eylül saldırılarından sonra ekonomiyi canlandırmak için yürütülen politikalardır bunlar. Sonra iki bin altı Mayıs'ta <clears throat> iki bin altı Mayıs'ta F E D faizi yükseltecek. Şimdi faizi yükseltecek, çok iyi hatırlıyorum, beş virgül yirmi beşe yani yüzde altıya yakın bir değeri yükseltecek. Şimdi şöyle düşünün, o, o ilk faiz indiriminde, ilk faiz indiriminde iki bin dört Mayıs'taki ilk faiz indiriminde bu hakikaten de kredi hacmini genişletti. Ee, hani aslında kredilenebilir olmayan insanların dahi yüksek kaldıraç oranıyla borçlanarak konut sahibi olmalarını sağladı. Sosyal açıdan çok olumlu bir uygulama olarak değerlendirildi bu. Fakat e, iki bin altı itibariyle o radikal yükseliş, neyi kastediyorum bunu işte radikal faiz yükselişi, krediye ulaşma imkanlarının azalması pek tabii ki de e, konut talebini azalttı, kredi talebini, konut talebini azalttı. Konut fiyatları düşmeye başladı. Aha da doksan bine düştü mü? Evet. Şimdi bu fiyatlardaki düşüş trendinin süreceğine ilişkin <clears throat> bekleyiş, fiyatlardaki düşüş trendinin süreceğine yönelik bekleyiş talebi azaltacak ve konut fiyatlarını seksen bin dolara düşürecektir. Düşürdüğünü varsayalım. Ee, bu durumda hakikaten de bir astronomik fiyat artışlarından sonra radikal fiyat düşüşleri yaşanacak arkadaşlar. Sonra ne olacak? Ev yatırımının getirisini şimdi hesaplayalım. Hadi buyurun. Ev yatırımının getirisini şimdi hesaplayalım. Bakınız ne olacak? Yani siz kaç liraya aldınız bu evi? yüz bin dolara aldınız. Oysa ki şu anki fiyatı nedir? Cari değeri nedir? seksen bin dolar. seksen bin dolardan yüz bin doları çıkarırsanız kaç liralık zarardasınız? Eksi yirmi bin dolarlık zarardasınız. E hal böyleyken o ev yatırımının getirisini nasıl hesaplayacağız? Bu eksi yirmi bini verdiğiniz peşinatı oranlayacağız ve göreceğiz ki arkadaşlar, göreceğiz ki artık eksi iki yüz zarardasınız. Ne demek istiyorum? Yani artık siz seksen bin dolarlı evinizin cari değeriyle borcunuzu, yani doksan bin doları karşılayamıyorsunuz. doksan bin doları karşılayamıyorsunuz. Geçmiş olsun, battınız. Yani konut sahibi olan bir yatırımcıdan <clears throat> e, batmış bir e, konut sahibine dönüştünüz. E, ondan sonra dünyanın en iyi kalpli yönetmeni. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Sağ olun.
Oh! Ve derken arkadaşlarım, işte e, bu astronomik fiyat artışlarıyla, hani böyle kredi mekanizmasının e, genişlemesiyle, kredi hacminin artmasıyla, düşük faiz politikasıyla birlikte emlak talebinin artması, fiyatların astronomik yükselmesi, sonra faizlerin e, radikal yükselişiyle emlak talebinin azalması e, ve fiyatların düşmesi ve bu fiyatlar, fiyatlardaki düşüş trendinin süreceğine yönelik bekleyiş, değil mi? Hani fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyişle başlayan süreç bir zaman sonra astronomik fiyat artışlarının ardından fiyatları radikal bir şekilde düşürecektir. Ve artık konut sahibi insanlar e, batmış bir konut sahibi insana dönüşecektir. Bitti. Şimdi iki bin yedi Aralık ayında patlayan balon iki bin sekiz iki bin onda mali sektöre nasıl bulaşacak? Şöyle düşünmemiz lazım. Alalım şu rengi. Şimdi emlak piyasasından, emlak piyasasından, emlak piyasasındaki şu sürecin ardından emlak balonunun patlamasıyla mali sektöre nasıl bulaşacak bu e, kriz arkadaşlar? Şöyle olacak. E, şimdi bankalar e, ya da diğer finansal kuruluşlar e, bu ipotekli konut kredileriyle e, bunlara dayanarak menkul kıymet ihraç etmişler. Aynen öyle. E, yani bu kredileri, verdikleri kredileri menkulleştirmişler. E, yani o alacaklarına karşılık varlıklarına, bankaların alacakları varlıklarıdır biliyorsun. Varlıklarına karşılık menkul değerleri, ipotekli konut kredilerine dayanan menkul değerleri borsada satıyorlar. E, ve dolayısıyla emlak fiyatlarının arttığı dönemde, o arttığı ortamda hakikaten de e, yine borçlanarak, yani yine yüksek kaldıraç oranıyla o menkul değerleri satın alanlar da onların da fiyatlarındaki artışa bağlı olarak yüksek kazançlar elde ettiler. Nasıl emlak sahipleri, konut sahipleri yüksek kazançlar sağladılar? İşte o ipotekli konut kredilerini, bu kredileri menkulleştiren bankalar da e, yüksek kazançlar sağladılar. Çünkü emlak fiyatları arttıkça o e, emlak kredilerine karşılık verilen menkul değerlere talep arttı, onların da fiyatları yükseldi. Fakat ne zaman ki emlak fiyatları düştü, e, bankaların alacaklarını tahsil edememeleri ihtimaline karşılık e, o kredilere dayanan menkul değerleri de kimse talep etmemeye başladı. Yani emlak fiyatları düşünce o kredileri menkulleştiren o varlıkların fiyatları da düşmeye başladı. Ee, New York borsası büyük değer kaybedecek. Daha önce hiç görülmemiş ölçüde yüzde elli oranında değer kaybedecek arkadaşlar bir anda. Ee, yani şöyle oluyor arkadaşlar. Ee, bu emlak sektöründeki kriz mali sektöre bulaşıyor. E, hal böyleyken bankalar, bankalar e, yani yarını göremiyorlar ve derken yatırımlara finansman sağlamaktan kaçınıyorlar, doğru mu? Yatırımcılar da yarın ne olacağını bilmiyorlar. E, ve dolayısıyla işte bu risk algısı arttıkça onlar da yatırımlarını erteliyorlar, doğru mu? E, yatırımlar azalıyor.
E, yatırımlardaki azalışın yanında, yatırımlardaki azalışın yanında e, hani ser, büyük ölçüde servet kaybeden, büyük ölçüde servet kaybeden, yani hani New York borsasının yüzde elli oranında değer kaybıyla birlikte e, büyük ölçüde servet kaybeden insanlar tüketim harcamalarını azaltıyorlar. Hem yatırımlardaki azalış hem tüketim harcamalarındaki azalış ki bunlar toplam harcamaların çok önemli unsurları. E böylelikle de işte bu üçlü üzerinden nereye? E, reel sektöre bulaşıyor. Yani demek istedim ki ben emlak piyasasında emlak balonunun patlaması, mali sektörde e, yani bankaların e, o menkulleştirdikleri varlıkları satamamalarına neden oluyor ve dolayısıyla e, borsada alıcı bulamıyorlar. Borsa, e, borsa çöküyor, çökme tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Buraya önce borsayı yazalım. Ondan sonra işte bütün bu üçlü üzerinden tüketim harcamaları ve yatırım harcamaları azalıyor e, ve reel sektör daralıyor arkadaşlar. Unutmayınız, bakınız iki bin sektör, iki bin sekiz finansal krizini iyi anlattığımı düşünüyorum. Fena değil. Emlak fiyatlarındaki önce astronomik artışlar, sonra radikal düşüşler. Ondan sonra bu emlak kredilerini menkulleştiren bankaların borsada alıcı bulamamaları, e, borsanın yok borsasının yüzde elli oranında değer kaybı. E, dolayısıyla e, hani böyle daha önce on ya da yüz dolara aldığın e, hisse senedini artık işte e, şey ya da menkul değeri seksen dolara dahi alacak kimseyi bulamıyorsan herkes zarar ediyor yani, değil mi? Konut sahipleri zarar ediyor, bankalar alacaklarını tahsil edemiyorlar. E, o ipotekli konut kredilerine dayanan menkul değerleri yüz liraya alanlar seksen dolara yetmiş dolara dahi satamıyorlar. Herkes batıyor yani. Hal böyleyken e, servet kaybı tüketimi azaltıyor. E, yatırımcılara, hani bankaların finansman sağlamaması, e, yatırımcıların yatırımlarını ertelemeleri, değil mi? Geleceğe yönelik olumsuz bekleyişlerle yatırımları azaltıyor ve reel sektör daralıyor. Arkadaşlar, Ford Company, General Electric, bunlar böyle dünya devi şirketler. Bunların iflasının konuşulduğu bir dönem bu, düşünün. Ee, başka başka işte Citibank, Bank of America filan bunların iflasının konuşulduğu bir dönem. İşte bu dönemde risk primi de yükseliyor tabii. Risk primi ne demektir? Bir de ondan bahsedelim. Risk primi şu demek. Hani borç alanların, borç alanların e, hani borç verenlere borçlarını ödeyememe riskine karşılık, tekrar ediyorum, borç alanların, e, borç alanlar kimlerdir? Tahvil satanlar işte. Borç verenlere, tahvil alanlara borçlarını ödeyememeleri riskine karşılık piyasa faiz haddine ek olarak, piyasa faiz haddine ilave olarak ödenen prim haddidir risk primi. Evet. İşte bu risk priminin yükselmesini önlemek için de, risk primini düşürmek için de e, Fed'in kimi e, politikaları oldu devamında. Şimdi çok önemlisi şuydu. Finansal krizler gerek yüzyılın başındaki bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhran gerekse iki bin sekiz finansal krizi öncelikle fiyatlardaki artış trendinin süreceğine yönelik bekleyişlerle başlıyor. Tamam mıdır? Ee, şimdi hem bu hisse senetlerini hem de e, konutları, bunların fiyatlarını yükseltecek, talep artışını sağlayacak kredi imkanları da var. Evet, emlak sektöründe kredi imkanları var.
E, bunu sağlayan iki bin dört itibarıyla e, Fed'in düşük faiz politikası, sonra iki bin altıda onu radikal bir şekilde yükseltince faizleri, e, birden artan konut fiyatları sonra yine radikal bir şekilde düşüyor. Derken arkadaşlar emlak sektöründe işler iyi giderken, fiyatlar yükselirken kazanan yatırımcılar, konut yatırımcıları sonra kaybetmeye başlıyorlar. Ee, sonra bu emlak borsası, emlak piyasasında balonun patlamasıyla bankacılık sektörü çökme tehlikesine giriyor. Yani çökme tehlikesine karşı karşıya kalıyor. E, dolayısıyla bu bankaların menkul değerlerini e, alıcı bulamıyoruz New York borsasında. Borsa çökme tehlikesine karşı karşıya geliyor. Bu üçlü üzerinden tüketim ve yatırımlar azalınca olumsuz bekleyişlerle reel sektör daralıyor ve derken işte böyle bir durumda E, Merkez Bankası yani Fed ne yapmak zorunda kalıyor? Maliye politikası uygulamak zorunda kalıyor. Aynen öyle. Çünkü işte bu durumda ekonomi likidite tuzağında bir önceki derse göz kırpıyoruz. Şimdi bir sonraki derste de şöyle yapalım. Şimdiye kadar yaptığımız bu iki bin sekiz iki bin on döneminde yaşanan finansal krizi ve bu krize yönelik açıklamalarımızı I S L M modeli üzerinden yapalım, tamam mı? Böyle bir durumda e, acaba gelir düşe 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 bu reel sektörün daralması, gelir azala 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 nasıl bir e, likidite tuzağına girmiş ekonomi, ondan bahsedelim. Hatırlıyor musunuz? Bir önceki derste şunu yaptık. Dedi ki şöyle bir elem var. Gelir azalıyor, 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 azalıyor. Ay sola, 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 sola kayıyor. İşte buraya geliyoruz. Burası ne noktasıydı bizim için? C noktasıydı. Ondan sonra parasal politikalarla, parasal genişlemeyle ekonominin e, reel hasılasını arttırmak mümkün mü? Değil. Yani Amerikan ekonomisinde e, gerek George Bush, evet oğul Bush, gerekse Barack Obama döneminde zaten bu minvalde politikalar uygulandı. Yani maliye politikaları uygulandı ve yine e, Fed'in bu risk primini düşürmeye yönelik politikaları uygulandı. İşte şimdiye kadar yaptığımız açıklamaları I S L M modeli üzerinden yürütelim. Evet, e, umarım faydalı bir ders olmuştur. Bu yüksek kaldıraç oranı ne demek olduğunu. Baksanız arkadaşlar, eğer, eğer bu konut satın alanlar yüz bin dolarlık konutu on bin dolar peşinatla değil de ne bileyim ben elli bin dolar peşinatla alsalardı. Şimdi bu konutun fiyatı gerek doksan bine düşsün gerek seksen bine düşsün yine de zarar etmeyeceklerdi, değil mi? Çünkü neden arkadaşlarım? Baksanız onların peşinatı on bin değil mesela elli bin olacaktı. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Ya da zararları düşük. Ee, yani nasıl böyle tazmin edilebilir zararlar olacaktı. Unutmayınız. Aslında kredilenebilir, kredilendirilebilir olmayan, kredibilitesi düşük olan e, insanlara ya da kurumlara verilen krediler e, böyle piyasada işler kötü gittiğinde, yani fiyatlar düştüğünde ciddi bir risk oluşturuyor. Yatırımcılar için ciddi bir risk oluşturuyor. Bu işte ahlaki tehlike, ters seçim gibi sorunlar doğuruyor. E, dolayısıyladır ki bu bankacılık sektörünün, yani maliye sektörünün denetimini sağlayacak mekanizmalara ihtiyaç duyulduğu özellikle iki bin sekiz krizi sonrası daha fazla konuşuluyor. Pekala. Şimdi bir sonraki derste bu açıklamaları I S L M modeli üzerinden yapalım. Ee, uzattığımı biliyorum. Hadi görüşürüz.